Herkese merhaba. Bu videoda gram altın ve gram gümüşün teknik analizini yapacağız. Ekranda gram altının günlük grafiğini lineer ölçekte görüyorsunuz. Analize başlamadan önce şunu söyleyeyim. Gram altın fiyatları ons altın ve dolar TL fiyatlarından etkileniyor. Dolayısıyla gram altın aldığınız zaman bu ikisine birlikte yatırım yapmış oluyorsunuz açıkçası. O yüzden gram altın fiyatlarını takip edenler için söylüyorum. Ons altını ve dolar TL'yi de yakından takip etmelerinde fayda var. Yükselen çizgileri görüyorsunuz siyah renkteki ve yine yatay destek dirençleri görüyorsunuz. 1041 seviyesindeki desteğin üzerinde kalmasıyla birlikte gram altında fiyatlar 1076 TL seviyelerine kadar geldi. Bu yükselişte baskın olan şey ons altındaki yükselişti. Dolar TL'de anlamlı bir yükseliş olmadığı için burayı çok fazla etkilemiyor açıkçası. Dolayısıyla gram altın fiyatlarında en çok ons altın etkili son zamanlarda. Önümüzdeki dirençleri tespit edelim. 1100 seviyesinde bir direncimiz var. Bu seviyeyi aşacak olursa eğer 1140 ve 1180'lere doğru yükselişin devam ettiğini görebiliriz. Olası geri çekilmelerde destek direnç olarak ise Vidya hareketli ortalamalarını da takip edebiliriz. Bunları da dikkate almakta fayda var. Bu anlamda 5 periyotluk Vidya hareketli ortalamasının destek gösterdiği seviyenin yaklaşık 1060 TL civarında olduğunu görüyoruz pazartesi günü için. Bu destek kırılırsa tekrar 1040 ve onun altında da 1028 destekleri var. Aksi halde yükselişin 1100'lere kadar devam etmesini bekleriz ama söylediğimi unutmayın lütfen. Dolar TL'de anlamlı bir hareket olmadığı için yukarı ya da aşağı yönde gram altın fiyatlarını daha çok belirleyen şey ons altın fiyatları ve ons altınla ilgili teknik analizi videosunu da yayınlamış oldum. İlgili videoyu izlemek için de ekranın sağ üst köşesinde görünen linke tıklayabilirsiniz. Şimdi de gram gümüşün teknik analizini yapalım. Ekranda gram gümüşün günlük grafiğini görüyorsunuz. Burada yataya yakın bir piyasadan bahsetmiştim daha önceki analiz videolarında ve 13.40 seviyesi özellikle aşılacak olursa orta vadede hedefin 17'ler olabileceğinden bahsetmiştik. Tabii buraya bir anda gitmesini beklemiyorum açıkçası ama zamana yaygın bir şekilde özellikle de altın gümüş rasyosundaki gümüşün lehine görüntünün devam ettiği sürece orta vadede gümüş fiyatlarının 17 TL seviyelerine kadar devam etme ihtimali yüksek gözüküyor. Yine burada mavi renkte gösterilmiş olan yükselen trend çizgisinin bir kopyasını alıp da yukarıya eklersek eğer, bunun da hani şu seviyelerden geçecek şekilde kaydırdığımız zaman yaklaşık bu 17, 14, 18 TL civarlarını gösterdiğini görüyoruz. Tabii bu 17-14 seviyesini nasıl tespit etmiştik daha önceki videolarda?
Buradaki yatay piyasanın üstüne çıkılması durumunda dedik. Bu yatay piyasanın yüksekliği kadarlık bir mesafeyi üstüne ekleyerek buluyoruz demiştik. Tabii burada bir de ben bu mavi çizgiyi yukarı kaydırırken şu uç noktadan geçirmedim. Dikkatinizi çektiyse eğer. Bunun sebebi şuydu. Aslında buradaki bu çizginin üzerine sarkma miktarıyla hemen hemen şuradaki altında kalma miktarı aynı gözüküyor. Buraya çizeceğimiz böyle bir kanal yapısı da takip edilebilir. Bu anlamda hani önümüzdeki dönemde eğer fiyatlar olur da yukarı yönde hareket ederse önümüzdeki haftalarda, aylarda 18 TL seviyesinin üzerine çıkılması durumunda da yukarı sarkma durumunda o kanal çizgisinin üst çizgisini göstereceği direnç seviyelerine denk geldiğini de görebiliriz. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz ve dışa çizmiş olduğum yükselen kanalın orta çizgisinin de oldukça iyi bir şekilde test edildiğini görüyoruz. Daha öncesinde bakın şuralarda. Dolayısıyla bugünler için 13.95 seviyesi en kısa vadede direnç olarak karşımızda duruyor. Yani yükselişin devam edebilmesi için bu 13.95 seviyesinin üzerine kendini atması gerekiyor. Aksi halde geri çekilmelerde 13.40 ve 13.14 destek olarak takip edilebilir. 13.14'ün altında 12.66. 13.95-14 seviyesi aşılacak olursa 15 psikolojik direnç seviyesi olarak takip edilebilir. Burası yuvarlak bir rakam olması açısından eğer burası da aşılırsa 17-18'lere doğru yükselişin devam ettiğini görürüz. Gram gümüşle ilgili de yine şu hatırlatmamı yapayım. Bu da ons gümüş ve dolar TL fiyatlarından etkileniyor. Ons gümüşle ilgili teknik analiz videosunu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü orada da anlamlı bir direnç seviyesine gelindi. Gram gümüş fiyatlarının daha çok ons gümüş fiyatlarından etkilendiğini kabul edersek son zamanlarda özellikle dolar TL'de anlamlı bir yükseliş olmadığı için ya da düşüş olmadığı için ons gümüşün de önemli bir direnç seviyesine geldiğini de düşünürsek, dolayısıyla bu seviyeler gram gümüş için yani 13.80-13.90 seviyeleri kısa vadeli kar realizasyonunun en azından bir süre devam edecek bir kar realizasyonunun başlaması için manidar bir yer olarak karşımıza çıkıyor. Kesinlikle düşecek demiyorum. Kısa vadede bir geri çekilme kar realizasyonu kesinlikle olacak demiyorum ama olabilir diyorum. Hani bu konuda da dikkatinizi çekmeye çalışıyorum. Tabii ki yatırım kararlarınızı risklerinizi yöneterek siz vereceksiniz. Ben burada sizin bu kararlarınızı vermenizde yardımcı olmak için destek ve dirençleri doğru bir şekilde belirlemeye çalışıyorum.
Gram altın ve gram gümüşle ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Bu videoların faydalı olduğuna inanıyorsanız kanalıma abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin. Ben bir kişiyim, benim abonem yok, benim paylaşımımdan ne olacak, like'lamamdan ne olacak diye düşünmeyin lütfen. Çünkü sizin bu videoları likelamanız, videonun altına video hakkındaki yorumlarınızı yazmanız, kanala abone olmanız ve bu videoları paylaşmanız benim YouTube'da arama sonuçlarında üst sıralara çıkmamı sağlıyor. Bu da beni motive ediyor ve sonraki videoları paylaşmak için de itici bir güç oluyor. Bu şekilde beni destekleyeceğiniz için de hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.